İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum şehrin kara kollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş Onlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan Sosyete de tas tastıraştan Her şey sil baştan vazgeç bu inattan Eskiden silahtan rahatsızdım artık rahatsızdım Patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini gülümsediğini Görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam Aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Aramızda dağlar bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Birazcık vuruldum Bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum etilmiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçuttum kardeşlere Bugün güvercinler uçuttum. Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum kalmadı yürüyecek halim Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun Aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Aramızda dağlar bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek mi? Bugün güvercinler uçurttum. <laughs>